Evet arkadaşlar, bugün sizlere propolisli diş macunu Atomy'yi tanıtmak istiyorum. Atomy markası Amerika ve Kanada'dan sonra Türkiye'de satışa sunuldu yakın zamanda. Çok kaliteli bir diş macunu arkadaşlar. Özellikle Atomy diş macunu iki yüz gramlık propolisli anti plak, anti tartar özellikle. Aynı zamanda helal sertifikalı. Şöyle katalogdan da inceleyebiliriz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi çok kaliteli. Propolis özellikle olduğu için diş eti kanamalarına, diş taşlarına ve plak konusunda çok etkili bir ürün. Ayrıca ağız kokusunu da giderir arkadaşlar. Kore malı bir ürün ve şu anda beşli set olarak satıldığı zaman fiyatı tanesi otuz T L'den geliyor. Ürünlerimizi w w w nokta ekonomik market nokta com sitemizde bulunan temsilcilerimize iletişime geçip oradan alabilirsiniz. İstanbul, Ankara, Siirt, Diyarbakır, Trabzon gibi birçok ilde, Konya gibi, Ankara gibi birçok ilde, e, temsilcimiz var. w w w nokta ekonomik market nokta com sitemizden iletişime geçip alabilirsiniz. Direkt benimle de irtibata geçebilirsiniz. Propolis bilirsiniz, arıların yuvalarını korumak için yaptıkları, mikroplara karşı korumak için yaptıkları bir ürün, arı, arı ürünü. O nedenle çok kaliteli, içerisinde sıvıda çözünebilen propolis bulunmakta. Ayrıca e, Atomy diş macunu hem helal sertifikalı demiştik. E, Atomy diş macunu ayrıca Atomy kendisine özel diş fırçasıyla kullanabilirsiniz. Çok özel başlıklı, özel kaplamalı antibakteriyel diş fırçası da bulunmakta. sıfır nokta on sekiz milimetre kıl kalınlığı, sıfır nokta sıfır üç milimetre yuvarlak, özel yuvarlaklaştırılmış çok kaliteli bir diş fırçası. Ayrıca alıp kullandığınız takdirde memnun kalırsanız, kalacağınıza inanıyoruz tabii ki, çok özel bir sürprizimiz olacak size. O nedenle Atomy diş macunu alıp kullanmanızı, memnun kalmanızı özellikle istiyoruz ki sürprizimizi dinleyin, sürprizimizi size söyleyelim. Çok önemli. O nedenle alın, kullanın, memnun kalın ve bize geri dönüş yapın. Size sürprizimizi söyleyelim. Çok önemli bizim için arkadaşlar. Evet, teşekkürler.